Çözünürlüğü, hızı güzel. Ben beğendim açıkçası. Aynı ekranı Jeep Avenger'da kullanıyor. Bu ekranın benzer bir versiyonunu Maserati Grecale ve Gran Turismo modelli beyaz renk kontrast dikişlerle de güzel duruyor. Kafalıklarda Limited Edition logosu olması havalı özel. TFT ekran çözünürlüğü biraz düşük. Anahtarı bagajda unutursanız araç bu durumu anlayıp bagaj kapağını. Selamlar arkadaşlar. Bugün Fiat Egea Limited Edition versiyonu ile birlikteyiz. En dolu ve özel versiyonu. Gerçekten çok farklı duruyor bu Limited Edition paketi. Sportif sedan. Çok detaylı bir makyaj operasyonu yapılmış. Bir otomobilin havası ancak bu kadar değiştirilebilir. Aracın boyu 4,5 metre. Bu araç 1.6 litrelik dizel Euro 6D motora sahip. Önden çekişli 130 beygir ve 320 Nm torku var. Günlük kullanımlar için çok çok yeterli. Normal sakin kullanımda 4,5-5 litrelik tüketimi oluyor. Performanslı uzun yol kullanımlarında da 5,5-6,5 litre arası oluyor. Motor gerçekten stabil, size güven veriyor. DCT adında çift kavramalı otomatik şanzıman ile gayet uyumlu çalışıyor. 0-100 hızlanması 9.6 saniye. Bu en full donanımlı versiyon. Şerit takip, otomatik uzun far asistanı, kablosuz Apple CarPlay, anahtarsız giriş çalıştırma, ısıtmalı koltuklar, kör nokta uyarı sistemi, kablosuz şarj, acil durum frenleme, otomatik kararan dikiz aynası gibi donanımları var. Detaylı olarak anlatacağım. Ön farımız LED, gündüz farları kalınlaştırıldı makyajsız versiyonuna göre. İsmi İmza LED gündüz farı oldu. Çok daha güzel, modern duruyor. Ön tarafta da park sensörü var. Park ederken büyük kolaylık sağlıyor. Ön ızgaramız krom detaylı, çok hoş duruyor. Dolu paket olduğunu anlayabiliyorsunuz. Cupra markasında görmeye alıştığımız bakır renkli jantların benzerlerini Fiat da kullanmış. 17 inç jantlar sportif duruyor. Lounge pakette aynı jantlar gümüş renkte geliyor. 225-45-17 ölçülerinde. Aynalar siyah renkli, Limited Edition'a özel olarak geliyor. Aynı zamanda kör nokta uyarı sistemi de var. Egea'larda görmediğimiz özellikler bunlar. Şaşırıyoruz. Elektrikli katlanması yok bu arada. Şerit takip sisteminin kamerası da ön camın üstüne konumlandırılmış. Yine Limited Edition'a özel siyah renk kapı kollarımız var. Çok hoş duruyor bence. Aynı zamanda anahtarsız giriş ve çalıştırma fonksiyonu da var. Çok büyük kolaylık. Her seferinde anahtar neredeydi diye aramanıza gerek kalmıyor. B sütunlarında Limited Edition logomuz var. Sportif duruyor. Üst ve alt kısımlar sert plastik. Kapı içleri kahverengi. Fiat'ın Eco Leather adını verdiği suni deri ile kaplı. Çok güzel duruyor. Dokunma hissiyatı da iyi. Tampondaki çıkıntı yasal zorunluluktan dolayı tekerler araç gövdesinden belli bir mesafeden fazla dışarıda duramıyor. Bu yasal zorunluluğa uyum için bu çıkıntılar yapılıyor. Karartılmış stoplarımız var ve LED akşam çok hoş duruyor. Sinyaller ve geri vites lambası ise halojen. Bagaj kapağında kırmızı zeminli Fiat logosu var. Altında da krom çıta göze hoş geliyor. Ön tarafta kullanılan logo burada da kullansa bence çok daha güzel dururdu. Geri görüş kamerası ve park sensörleri de var. Bagaj kapağını tekmeyle açabiliyorsunuz. Bu araçta da var, opsiyon olarak alınmış. Anahtar bende olmadığı için deneyimleyemedim. Eğer stabil çalışmıyorsa sinir bozabiliyor. Sürekli tekme atmak durumunda kalıyorsunuz ellerinizde paketler varken. Aynı zamanda anahtarı bagajda unutursanız araç bu durumu anlayıp bagaj kapağını geri açıyor. Çok faydalı bir özellik. Bagaj hacmi 520 litre. Bagaj halısının altında stepne mevcut. Kapakta bulunan kemer kullanışlı, kolayca kapatmanızı sağlıyor. Depo kapağında güzel bir maliyet azaltma örneği var. Kendi kapağı yok. Buradaki pet kapak görevi görüyor. Ama arabayı yıkarken ben buraları da yıkıyorum. Hafif bir tedirgin oldum depoya su kaçabilir diye. Biraz riskli gibi, dikkatli olmak lazım. Arka ve yan camlarımız karartmalı. Beyaz renkli araçta da güzel durmuş. Kahverengi siyah renk kombinasyonu göze hoş geliyor. Beyaz renk kontrast dikişleri de güzel duruyor. Sünger sertlikleri iyi. Yatay baskılı mikrofiber kumaş kullanılmış. Farklı duruyor. Egea'larda görmeye alışık olmadığımız arka kolçağımız da var. Benim en sevdiğim özelliklerden siyah tavan döşememiz var. Arabada tavan ve taban siyah olacak bence. Siyah tavan bazıları için boğucu geliyor. Arka tarafta USB portumuz var ve koltuk arkaları da cepli, kullanışlılığı arttırıyor. Arka koltuktan göğüs görünüşü güzel. Temiz tasarım çizgileri var. Göğsü kahverenkli versiyon olan da var. O daha sportif ve havalı duruyor. Kapı üstleri sert plastik. Kapı kulpu kaliteli hissiyat veriyor. Sadece şoför camının kapatma fonksiyonu otomatik. Diğerleri manuel. Bu Eco Leather'a aslında daha iyi bir isim bulunabilirdi. Mesela benzer malzeme Audi Leatherette ismini veriyor. Eco deyince ucuz dandik çağrışım yapıyor bende açıkçası. Koltuklar Eco Leather mikrofiber kumaş karışımı. Çift renk güzel kombinlenmiş. Beyaz renk kontrast dikişlerle de güzel duruyor. Kafalıklarda Limited Edition logosu olması havalı özelliklerden. Koltuk ısıtma ve elektrikli bel desteği ayarı da mevcut. Hava menfezinin tasarımı klasik ama kahverengi şerit daha da albenini göstermiş. Direksiyonda gösterge ekran kontrol düğmeleri, telefon açma kapama ve cruise kontrol tuşları bulunuyor. Arka tarafta ses ve frekans değiştirme tuşları var. Kullanılan derinin hissiyatı daha iyi olabilirdi. Anahtarsız giriş çalıştırma standart olarak geliyor. Normal anahtar giriş yerine start stop tuşu konulmuş. Rahat kullanımlı. Burası oldukça yoğun bir alan. Kablosuz şarj, USB, 12 volt soket ve koltuk ısıtma kontrolleri mevcut. Çok kolay kullanımlı otomatik kliması var. 7 inç TFT gösterge ekranı var. TFT ekran çözünürlüğü biraz düşük. Multimedya ekranı 10 inç. Dokunma hissiyatı, çözünürlüğü, hızı güzel. Ben beğendim açıkçası. Aynı ekranı Jeep Avenger'da kullanıyor. Bu ekranın benzer bir versiyonunu Maserati Grecale ve Gran Turismo modelleri de kullanıyor. Göğüste bulunan dekoratif kahverengi çıta da tasarımı hareketlendiriyor. Aydınlatmalı makyaj aynaları var. Bizi şaşırtan özellikler devam ediyor. Otomatik kararan dikiz aynamız da mevcut. Ses açma kapama tekerleğinin kullanımı biraz zor açıkçası. Klasik çevirmeli buton olsa çok daha iyi olurdu. Yine Eco Leather kaplı kontrast dikişli kol dayaması ileri geri kayabiliyor. Yükseklik ayarı yok maalesef. Eşya saklama alanının altında halı da eklenmiş. Fiyatlarından bahsedecek olursak bu aracı yani 1.6 dizel otomatik ve Limited Edition donanım paketiyle alırsanız 1 milyon 450 bin TL. Evet arkadaşlar, Egea Limited Edition inceleme videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşçakalın.